Kaybolur, ay bile selama durur ay. Hani bilinmez ya Diyarbakır'ın o dar sokakları, o dar küçelerinde benim kekem gene içmiş, gene şişesi cebinde, gene bir duvardan bir duvara değer. Ben diyem ki bu Diyarbakır dansıdır. Memleketin küçesi bu kadar, altı çamurlu değil, yıldızı bu kadar temiz değil. Bir benim memleketimde duvardan duvara değilir. İçip içip. Teşekkür ederim. Naçizane babam Kuşucu yazmıştım.
Teşekkür ediyoruz Udi Yervant'a. Diyarbakır'da Atatürk
Evet. O dönemde yapılmış bu köşk. İşte yaklaşık 600 yıllık bir tarihi var aynı zamanda. Birçok şeye gelen Mustafa Kemal Atatürk yaklaşık bir yıl bu konakta kalmış. Burada kalmış, ev sahipliği yapmış. Buradan savaşı idare etmiş. Karargah olarak kullanmış burayı. 1937 yılında da Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi satın almış binayı ve sonuçta müze mekanı olarak kullanılıyor. Tabii bizim çocukluğumuz buralarda geçti yazın. Mesire alanıydı. Altında büyük şey var. Yani büyük bir alan var tabii. Bir altı da Efsel Bahçeleri. Efsel Bahçeleri de biraz önce siz de ifade ettiniz. Bir bütün aslında. Yani Diyarbakır surları, Dicle Nehri, Efsel Bahçeleri bir bütün. Efsel Bahçeleri de yaklaşık 180 kuşa ev sahipliği yapan
Veriyoruz
Ben de burada askerlik yaptım İçkale'de.
göçmen kuşların aynı zamanda uğrak yeri olan zamanlarda tabii atık suların ve başka yapılaşma çalışmalarının konusu oldu ama Diyarbakır'da çok dinamik bir sivil toplum var. Üniversitede Efsel Bahçe için çalışan önemli akademisyenler.